Kandıra uyuma, toprağına sahip çık.
İçerideki katılımcıların imzalarını gösterirseniz anca öyle
Açmayalım, biz öyle girelim.
Ötelediler diye yanlış.
İnsan değiliz.
Yani herhangi bir şey yok.
Katılımcı olabilmeniz için imzanız gerekiyor. Vatandaş olarak
Hangi kültür merkezine giderken imza
Vatandaşı fişliyorsunuz mu? Onu mu demek istiyorum?
bu bir toplantı, halkın bilgilendirme toplantısı.
Halk işte.
İsmini yazsın, imzanızı atmayın. Biz bir şey istemiyoruz sizden.
Tamam, imza atmadan yapalım.
Arka kapıdan girenler var. Abi lütfen herkes bir beş dakika sessiz olsun. İmza atmayacağız. İmza atmayacağız. Zorunlu tutulmuyor, sakin.
İmza yok.
İmza yok arkadaşlar. Arka kapıdan girenler varmış. Tamam. Duruma düşmeyelim.
Tamam komiserim.
İçeride, içeride de sakin olun. Haklıyken haksız duruma düşmeyelim.
Doğru söylüyorsun.
Açın kapıları ya.
Bekleyin arkadaşlar.
Toplantı yapılmıştır yazmışlar. Buradan çıkmıyoruz. Tutanağı yapılmamıştır yazacaklar. Biz buradayız. O tutanak buraya gelecek.
Biz buraya gelerek Kandıra'da çöp tesisi istemediğinizi yüksek sesle söylediniz. Burada siz bilgilendirilmediniz. Biz bilgilendirdik. Burada çöp tesisi istemiyoruz dedik. Burada şu anda
Alkışlama.
Herkes yüksek sesle söylesin.
Diyorlar ki biz anlattık, onlar dinlemedi. Bize kimse bir şey anlatmadı. Biz hiçbir şey duymadık. Biz burada çöp tesisi istemediğimizi yüksek sesle söyledik. Burada bir ÇED bilgilendirme toplantısı yapılmamıştır, yapılamamıştır. Biz bunu onlar bize vermese dahi kendi aramızda bir tutanakla burada ÇED toplantısı yapılmadığını, halkın bilgilendirilmediğini, burada asayişin sağlanmadığını, halkın aydınlatılmadığını tutanağa bağlayıp burada ÇED toplantısı yapılamadığını, halkın burada çöp tesisi istemediğini kayıt altına alacağız. Ayrılmayın ama kalabalık olmamıza da gerek yok. Bazı kanaat önderleri, dernek başkanları burada olursa bir, bir, bir tutanak tutup ÇED toplantısının yapılamadığı.
Herkes kalsın, herkes kalsın.
Nereye çıkın basın arkadaşlar. Almıyorlar. Almıyorlar. Basına yukarıda izin vermemişler. Buradan devam. Abi. Abi. Abi.
Bu taraftan bariyer üzerinden geçelim.
Onların yazsın görürüz zaten.
Bizim basından arkadaş. Gel gel gel.
Çöp bir dakika sonra ben. Çöp tesisi.
Gelsene.
Uyuma, toprağına sahip çık Kandıra. Uyuma, toprağına Kandıra'da çöplük istemiyoruz. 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 Kandıra'ya çöp, Kandıra! Kandıra'da çöp tesisi istiyor muyuz? Hayır! Kandıra'da çöp tesisi istiyor muyuz? Hayır! Yaptıracak mıyız? Hayır! Yapacak mıyız? Hayır! Kandıra'da çöplük istemiyoruz. Kandıra'da çöplük istemiyoruz. Kandıra'da çöplük istemiyoruz. Kandıra'da çöplük istemiyoruz. Çöplük istemiyoruz. Yeşildir, yeşil kalacak. Kandıra yeşildir, yeşil kalacak. Kandıra yeşildir, yeşil kalacak. Kandıra yeşildir, yeşil kalacak. İstifa! Erol! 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 İstifa!
Kocaeliler, Adapazarlılar. Burada Adapazarlı arkadaşlarımızın da olduğunu, hatta vekilimizin de olduğunu biliyoruz. Adapazarı bizim için önemlidir. Ben Sakarya Üniversitesi'nde okuyorum. iki bin yirmi yılında burada çöp meselesi gündeme geldiğinde Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nden görüş almak üzere kendilerine gittim. Dedim ki bizim Kandıramızın böyle bir problemi var. Hocam biz Kandıra'nın Sessiz olun, dinleyin. Biz Kandıra'nın çöpüne talibiz. Bizim çöp tesisimiz Kandıra'ya otuz kilometredir. Kandıra'nın çöpünü seve seve alırız. Sizin yükünüzü yükleriz. Adapazarı bizim çöpümüzü almaya talipken Kocaeli bütün çöpünü bize yıkmaya çalıştı. Biz Akçakese'ye yapılması düşünülen tesisin yerine karşıyız. Teknik boyutunu hiçbir zaman tartışmadık. Yerinin konumundaki konumunu hiçbir zaman tartışmadık. Biz o tesisin bir su havzasının başına yapılmasını tartışıyoruz. Kandıramızın en büyük rezerv su kaynağı olan Akçakese sularının kaynağının başına böyle bir tesisin yapılmasına karşıyız.
Arkadaşlar, niçin karşıyız? Bu tesis Dilovası'na yapılacaktı. Olmadı. Gebze'ye yapılacaktı. Olmadı. Körfez'e yapılacaktı. Olmadı. Derince'ye yapılacaktı. Olmadı. Bir başka yere yapılacaktı. Olmadı. Ne için Kandıra yapılıyor? Bunun için burada toplandık. Ve bu çöp fabrikasını asla istemiyoruz. Eğer bu fabrika yararlı olsaydı yemin ediyorum bizim buraya bunu layık görmezlerdi. Hepsi kapar. Hepsi Erol Başkan sattı bizi sattı. Bu kent, bu kent, bu güzelim ilçe. Arkadaşlar bir dakika lütfen konuşalım. Bu yeşil kent, bu temiz kent, bu Kandıramız asla ve asla bu çöp fabrikasına layık değil. Hele bu gibi tesise hiç layık değil. Bunun için karşıyız. Asla istemiyoruz. Manavlar ya da bir başka insan ya da dört bir yandan gelen her türlü her türlü arkadaşlarımıza, buranın yerlisine, yabancısına destek verenlere şunu söylüyoruz. Bize yaraşır şekilde buradan dağılacağız. Hiç kimseye zarar vermeyeceğiz. Hiç kimseye problem olmayacağız. Güvenliğimizde, kamu görevlilerimizde hepsine bizim yanımızda bugün davranışlarından dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Bravo!